Ben hiç yok ella.
Şeyde de size bakıyorduk her size.
Öyle bir sürü
Televizyonda da bakıyorduk.
He he. Doğru doğru. Ondan yok. Daha eskiden yok ha.
Bizi bir zaman sen konuştun, ondan sonra baban geldi.
Sen çıktın mı televizyona?
Değil mi?
He, ben de çıktım ha.
Ne oldu o işlemiş?
Ben de hayatımda ilk defa İstanbul'a gittim ilk defa.
O kapandı mı lan ne?
He?
O kapandı mı dava?
La kapanacak da abi bizi hem adamı arayak bulak hem de suçlu biz olak.
İyi, o da iyi.
Ararsan bir suç, aramazsan bir suç.
Tamam da biz suçlu falan değil, öyle bir şey bilmez ki.
Ben 25 sene durdum İstanbul'da, televizyona daha çıkmadım. Sen iyi bir seferde gitmişsin.
La daha çıkma dayı ne edeceksin ya nalet yeri. Orada ne var ki? Orada bir koca bina, iki tane, üç tane bir kamera var. Bomboş.
Ya ne istiyorsun yani?
Bir de koltuk var. Daha ne çıkacaksın öyle?
Oğlağı bir tut da getir lan. Sevek.
Bu yağmur işe geldi biraz, biliyor musun? Yağmur iyi yağdı.
Oo, bizim ekinleri kurtardı.
Biraz önce.
Bizim muhtar ağlıyordu yağmur yağmur ekinler.
Yağmur yağdı, biz de gidiyor, yolcuydu.
Allah yolcuydu. Bizim köy ekinler gitti.
Yani tam randıman olmaz da yine de
Yine buna şükür.
Ağır
buna şükür.
Buna şükür buna.
yanaş, ağır yanaş. Ağır yanaş, tut bayım. Hadi.
Tutamaz ki tutsa ya.
Ya.
Allah tutamaz abi öyle. Tutamaz tutamaz.
Ay maşallah ne gezisi var la şunda. Bak. <laughs>
Tutamaz abi.
Bunu tanımıyor musun Fahrettin'i?
Lan nasıl yakalıyorsun sen?
Bu da mal güttü, tozu güttü bu da bizim.
Öyle mi koy yakalanır?
La çekemedim. Bir daha yapsana.
Bu da benim oğlum. Yani ikisi de emekli oldu.
Emekler mi?
He. <laughs>
Bunlara davar algısın burada.
Yok baba yok.
Davar para yapıyorlar hele koyunla. Adam bilelim 93 modele 12 tane koyun ver diyorlar.
Yavaş yavaş gideceksin, yavaş yavaş.
<laughs> Bak, vallahi köpek geliyor bak.
Yo yo yo.
Gitti lan, gitti gitti. Gitti oğlum, gitti.
Sen nasıl itsin lan? <laughs>
Ne bak.
Ay baca yaşlı.
He. Gel.
Dur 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 dur.
O da bakıyor köpek vallahi öyle bakıyor ki.
Dur dur.
Boynuzunu kırmışlar.
Kaçacak, kaç lan.
Dur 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 dur. Sevek lan dur lan.
Boynuzunu kırmışlar.
Vallahi bu ateş. Bak bunu iyi beslemişsin ha.
Ceylan ceylan.
Yemiyor anasını ne olacak? İnni ilacı,
<laughs>
Nasıl bakıyor vallahi.
ilacı oluyor.
Hiç insana yanaşmıyorlar hiç.
Bu dişi la.
Hmm.
Boynuzlar kırılmış.
Kırmış boynuzunu.
Ne var?
Tamam. Tamam bırak bırak gel eziyet.
Dur dur ben biraz seveceğim.